Yukarıda verilen ifadelerden hangileri polinom belirtmez diye sormuş. Şimdi arkadaşlar ifadenin polinom belirtmesi için neydi? X üzeri n, yani kuvvetlerimin ne olması gerekiyordu? Doğal sayı olması gerekiyordu. Şimdi x üzeri dörtte sıkıntım yok ancak eksi üç doğal sayıların elemanı olmadığından dolayı birinci durumun polinom belirtmez. ikiye baktığımda x artı ikinin karesi. Şimdi daha rahat görmeniz açısından açalım. X artı ikinin parantez karesini dört artı yedi. Bakın arkadaşlar x kare var, x var. Tüm kuvvetleri doğal sayılar olduğu için ikincisi polinom belirtir. Üçüncüye baktığımda kök x benim için sıkıntı. Neden? Ben bunu x üzeri bir bölü iki yazarsam bir bölü iki doğal sayıların elemanı değildir. Dolayısıyla üçüncüsü de polinom belirtmez. Dördüncü elemana baktığımda yine açalım isterseniz x kare artı dört x artı dört artı kök beş. Yine x'lerin kuvvetleri doğal sayı olduğundan dolayı polinom belirtir. Şimdi bizden ne istiyordu? Polinom belirtmeyenleri. Dolayısıyla cevabım bir ve üçtür. Yukarıda verilen dikdörtgende alan, e, alanı on dört x kare artı yedi x küpmüş. Buna göre h aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle dikdörtgenin alanı neydi? Kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımı. Peki bu alan aynı zamanda neye eşitmiş şimdi? on dört x kare artı yedi x küp. O zaman arkadaşlar biz ne yapalım? Şurayı biraz daha güzelleştirelim. yedi x kare parantezine alırsam bu tarafta iki kaldı. Diğer tarafta da ne kaldı? X kaldı. Değil mi? Şimdi ne yapayım? H'ı yalnız bırakmak istiyorum. Her tarafı yedi x'e böldüm. Bunlara bay bay dedim. H eşittir. Bakın yediler sadeleşti. X'in biri sadeleşti. X çarpı iki artı x kaldı. X'i de dağıtırsam iki x artı x kare olarak h'ın uzunluğu bulunmuş olur. İfadesi birinci dereceden bir polinom belirttiğine göre. Şimdi birinci dereceden dediği için o zaman bu adamda x kareli bir ifade olmayacak. O zaman ne yapacağım? Önündeki katsayıyı sıfıra eşitleyeceğim. M eksi iki sıfıra eşit olursa m buradan iki olarak bulunur. Dolayısıyla polinomum ne olur? M yerine iki yazarsam iki x artı iki artı üç. Yani iki x artı beş oldu. Benden ne istiyor? P eksi bir değerini. Yani bu ne demek? X gördüğün yere eksi bir koy arkadaşım demek. Koydum. Eksi iki artı beşten de cevabım üç olarak bulunur.
Işın tedavisi olan bir hasta her ışın tedavisi olduğu gün vücudunda bulunan kötü huylu hücrelerden kurtulmaktadır. Işın tedavisinde X tedavi yapılan gün sayısını göstermek üzere diyor. Vücuttan atılan kötü huylu hücre sayısı P X polinomu ile bulunuyormuş. Neymiş P X polinomum? X üzeri beş artı X artı bir. on gün ışın tedavisi olan bir hasta onuncu günün sonunda vücudundan kaç tane kötü huylu hücre atılmıştır? Gün sayısını belirten neydi arkadaşlar? X'ti. O zaman X gördüğüm yere on koyacağım. Bu durumda P on polinomunu elde ettim. on üzeri beş artı on artı bir. Şimdi on üzeri beşte ne yapacağım? beş tane sıfırım olacak değil mi arkadaşlar? beş tane sıfır. Şu an dört oldu. Bir tane daha koydum. beş artı on bir oldu. O zaman bu durumda şu şekilde on bin on bir olarak cevabımı buluyorum. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. P X polinomun, polinomu verilmiş. X artı bir polinomunun katsayılar toplamı. Şimdi arkadaşlar normalde katsayılar toplamını ne yapıyorduk? P X polinomu üstünden konuşalım. X yerine bir veriyordum ve benden P bir polinomunu sormuş oluyordu. Şimdi polinomum ne? X artı bir. O zaman X yerine bir verirsem neymiş? P ikinin yedi olduğunu söylemiş. Hadi bakalım polinomda x gördüğüm yere iki koyalım. P iki eşittir yediye eşit olacak mı? ikinin karesi eksi iki çarpı iki artı yediden yedi bulundu. O zaman birinci öncülüm doğrudur. Peki ikinci öncüle bakalım. P X polinomunun sabit terimi on sekizdir demiş. Sabit polinomu nasıl yapıyorduk? X yerine sıfır koyuyorduk arkadaşlar. Bizden P sıfır polinomunu istemiş oluyordu. O zaman bu durumda ben P sıfırı ne vermiş? on sekiz. E, fon, e, polinomda yerine yazarsam bu sefer ne yapacağım? Burayı sıfır yapmak istiyorum. Dolayısıyla x yerine ne yazıyorum? Eksi iki yazıyorum. O zaman polinomum ne oldu? P sıfır eşittir dedim. X gördüğüm yere eksi iki koydum. üç çarpı eksi iki artı dört oldu. O zaman arkadaşlar eksi ikinin karesi dört, dört kere iki sekiz artı altı artı dörtten on sekiz olarak bulundu. Zaten ne vermişti? Sabit e, terimi on sekizdir demişti. İkinci öncülüm de doğru. Şimdi üçüncü öncülüme bir bakalım. Demiş ki bu polinoma göre x artı bir polinomunun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı olduğu için yine x yerine bir koydum. Bu polinomda P ikinin yirmi bir olduğunu vermiş. O zaman arkadaşlar ne yapacağım? Şu polinomda P ikiyi arıyorum.
O zaman şurasını iki yapmak istiyorum. iki yapmam için x yerine ne vermem lazım? üç vermem lazım. O zaman P iki eşittir üçün karesi artı dört çarpı üç. üç kere üç dokuz artı on ikiden yirmi bir oldu. Gördüğünüz gibi doğrudur. Üçüncü öncülüm de doğru. Cevabım E seçeneğidir. Polinomlar verilmiş ve P x'in Q x'e eşit olduğu verilmiş. Polinomların eşitliğinde ne yapıyorduk arkadaşlar? Dereceleri aynı olan ifadelerin önündeki katsayıları eşitliyorduk. O zaman P x'in x karenin önünde ne var? bir var. Diğer Q x'te ne var? B var. B'nin bire eşit olduğunu buldum. Şimdi x'lerin önündeki katsayılara bakıyorum. üç eşittir a eksi bir olacaktır. A da buradan dört oldu. Son durumda sabitler de birbirine eşit olmalıdır. beş dediğim c eksi bire, c de buradan altıya eşit geldi. Bizden çarpımı isteniliyor. A çarpı B çarpı C o zaman dört çarpı bir çarpı altıdan yirmi dört olarak bulunur.
Arkadaşlar sorumuza baktığımızda x virgül on sekiz beşgen şeklinde verilmiş. X virgül on sekiz o zaman ne olacak? X artı iki, x artı dört, x artı altı ta ki x artı on sekize kadar gelecek. Burası dokuz tane x artı ne yapacak? Ee, ikiden on sekize kadar olan sayının toplamı dokuz çarpı on. Bu da dokuz x artı doksan olur. Şimdi biz dokuz x artı doksanı neye böleceğiz arkadaşlar? X virgül a'ya böleceğiz. Bölümün bir, kalanın iki x artı b olmasını istiyoruz. Şimdi kalanın iki x olması için buraya yedi x'lik ifade gelmesi lazım. Yani x artı bir, x artı üç, x artı beş, x artı yedi, x artı dokuz, x artı on bir, x artı on üç. Dolayısıyla yedi tane x gelmiş oldu. Peki bunların toplamı ne yapıyor? yedi x artı kırk dokuz yapıyor. Bu durumda buraya yedi x artı kırk dokuzu yazarsam hemen şu rengi değiştirelim. B kırk bir olacak demektir. Peki şu ifadeyi şu şekilde ifade etmek istersem ne oldu o zaman? X virgül on üç oldu. Çünkü şuradaki son terimim on üç. Yani A'nın on üç, B'nin kırk bir olduğuna karar verdim. Bana B eksi A sorulduğu için kırk bir eksi on üç yani yirmi sekiz bulunur. Doğru seçeneğimiz D şıkkı.
Px ve Qx birer polinomdur. Qx polinomunun katsayılar toplamı üç verilmiş. Katsayılar toplamı olduğu için x yerine bir veriyorum. Bu durumda Q bir polinomum üç olarak bulundu. Şimdi arkadaşlar bizden istenilen ne? Px polinomunun sabit terimi. Sabit terimini bulmak için x yerine sıfır veriyordum. O zaman bu adamın benden istediği P sıfır polinomu olmuş oluyor. Şimdi ne yapacağım? Yukarıdaki polinomu kullanacağım. Benden ne istiyordu? P sıfırı. O zaman bu polinomda x sıfır için diyorum. P sıfır oldu. Eşittir. X yerine sıfır verdim. sıfır artı üç çarpı sıfır artı bir artı yedi. Bakalım üç çarpı Q bir artı yedi oldu. Ben zaten Q birin değerini yukarıda üç olarak vermişti. Artı yediden dokuz artı yediyi elde ettim. Bunun da cevabı on altıdır. Px artı iki polinomunun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamını istediği için x yerine bir veriyorum. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? Px artı iki polinomum P üç oldu. Bu adam benden P üç, P üç polinomunu istiyor. O zaman yukarıdaki polinomda x gördüğüm yere üç yazarsam P üç eşittir üçün karesi artı üç eksi üçten dokuz olarak bulunmuş olur. Polinomunun sabit terimi bir olduğuna göre sabit terim için x yerine sıfır veriyordum. Yani P sıfırın bir olduğunu vermiş. O zaman yukarıdaki polinomda x gördüğüm yere sıfır yazarsam ne elde edeceğim? P sıfır eşittir. Ne geldi? sıfır artı birin karesi artı sıfır eksi m artı iki. O zaman bir eksi m artı iki bire eşitti. Çünkü P sıfırı bir vermişti. Bu durumda arkadaşlar m dediğim ifade de neye eşit gelmiş oldu? ikiye. Olduğuna göre demiş polinom verilmiş. X eksi bir polinomunun sabit terimi. Ne yapıyordum arkadaşlar? Sabit terim dediği için x yerine sıfır verdim. Bu durumda ne istiyor bu adam benden? X yerine sıfır koyarsam P bir polinomunu istiyor. O zaman yukarıda yani bana verilen bu polinomda P biri arıyorum. Şimdi o zaman ne yapıyorum? Burayı bir elde etmek için x yerine ne veriyorum? üç. O zaman P bir eşittir dedim. X yerine üç verdim artık. İki, şurası karesiydi. Eksi üç çarpı üç artı yedi. beşin karesinden yirmi beş eksi dokuz artı yedi olmuş oldu. Cevabım da yirmi üç olarak bulunur.
Eşitlik verilmiş. P x artı üç polinomunun sabit terimi yedi. Önce şurayı bir halledelim. Sabit terimi o, e, dediği için x yerine ne vereceğim? sıfır. O zaman x yerine sıfır verirsem P üç polinomunun yedi olduğunu bulmuş oluyorum. Peki benden istenilen ne? Q x eksi bir polinomunun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı dediği için x yerine bir verdim. Burada biri verdiğim zaman bu adam benden neyi istiyor? Q sıfırı. Şimdi arkadaşlar yukarıda öyle bir değer vermeliyim ki benden istenilenle bana verileni kullanmış olayım. Dolayısıyla P üç polinomunu bildiğim için şuraya x yerine bir diyorum. X bir için dedim. Neden? Oradan P üç polinomunu elde edeceğim. X yerine bir verdiğimde bakın Q sıfır elde ettim. Artı birin karesi eksi beş. P üçümün değeri neydi? yedi idi. Q sıfır. Buradan da eksi dört geldi ve Q sıfır değerim de on bir olarak bulundu. Cevabım D seçeneğidir.